Vejetaryenler için yumurta yerine de kullanılabilen aquafaba tarifime hoş geldiniz. Bir su bardağı yıkanmış nohutu bir kavanozun içine koyun. Üzerine su ekleyin. Suyun miktarı önemli değil. Nohutların su içinde boyutu artacağından büyük kavanoz kullanın. Bir gece bekletin. Ağzını kapatmanıza gerek yok. Bir gün sonra gördüğünüz gibi nohutlar irileşti. Şimdi suyunu nohutlardan ayırın ve atın. Kavanozdaki sudan ayrılan nohutları bir tencereye koyun. Bir su bardağı ile yaklaşık 3 su bardağı nohut oluştu. Üzerlerini 5-10 cm geçene kadar su ekleyin ve ateşe alıp önce kaynayana kadar yüksek, sonra kısık ateşte pişirin. Pişen nohutları suyuyla beraber bir cam kaba alın. Önce dışarıda ılıtıp daha sonra dolapta bir gün bekletin. Nohutları yemekte kullanabilirsiniz. Bunun için iyice piştiğinden emin olun. Bir gün sonra aquafaba denilen nohutların içindeki suyu süzün ve nohutlardan ayırın. Fasulye, mercimek, soya fasulyesi, siyah fasulye gibi bakliyatlarla da yapılır fakat en iyi sonuç veren nohuttur. Ötekilerinin su miktarlarını iyi ayarlamak lazım. Nerelerde kullanılacağına ait videolar ekleyeceğim. Takip etmeyi unutmayın.